Seçim öncesi kimseyi işten çıkartmayacağına söz veren CHP'li Ekrem İmamoğlu seçildikten sonra 17 bin belediye çalışanının işine son vermişti. İşte o işçilerden biri İmamoğlu'nun dünkü programına katıldı. Neden işten atıldığını sordu. Sonrasında bakın nasıl bir muamele gördü.
Hiçbir işçinin işine son vermeyeceğiz. Hiçbir işçinin. Ben bütün işçilere namus sözü veriyorum ve garanti veriyorum.
Namus şeref sözü verdi Kılıçdaroğlu. Namus şeref sözü verdi.
Özellikle bu süreci evet, evet.
Hakkını bu sözlerle savundu, işine son verildiği gibi salondan da atıldı.
Lan konuşma lan. Sen bana ne konuşmayacaksın? Beni döveceksin. Beni döveceksin lan. Kapıda beni dövmeye götürüyorlar ha. Polis, Türk polisi olmazsa beni dövmeye götürüyorlar. Polis dedi şey yapmazsa adam dövmeye götürecek.
Birol Durmuş 12 yıldır İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki Ispark'ta çalışıyordu. Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanı olmasının hemen ardından işinden çıkarıldı.
Ben AK Parti yöneticisi değilim ha. Ben ya da şey değilim ya. Vatandaşım ben, işçiyim ya. Emekçiyim. Ekmeğim için, çoluk çocuğum için çalışıyorum ya. Sen beni sevmeyebilirsin. Benim oy kullandığım yeri sevmeyebilirsin. Ama sen benim rızkımı kesemezsin ya. Benim orada 12 senelik emeğimi. Ondan sonra işsizlik maaşı almamak, 25 madde kullanmak ne demek ya?
İşsiz kalan Durmuş, belediyenin Eyüp Sultan'da gerçekleştirdiği programa katıldı. Ekrem İmamoğlu kürsüde konuşurken tepkisini dile getirdi.
Özellikle bu süreci evet, evet. Şimdi şu, sen saygısız bir konuşma yapıyorsun ama hiç öyle değil, öyle olmaz.
Amacım orada İmamoğlu'na 17 bin tane mağdur olan aileleri hatırlatmak istedim. Kılıçdaroğlu'nun vermiş olduğu namus şeref sözünü hatırlatmak istedim.
Birol'un sözlerine sinirlenen İmamoğlu adamlarından müdahale etmelerini istedi. Yaka paça dışarı çıkarılan Birol Durmuş'u korumaların elinden polis kurtardı.
Lan konuşma lan. Sen bana ne konuşmayacaksın? Beni döveceksin. Beni döveceksin lan. Şu anda devletten aldığım sosyal yardımla geçiniyorum. Ya böyle bir şey var mı ya? Bunları yapan sizsiniz ya.
Daha sonra İmamoğlu'nun danışmanı Durmuş'un yanına geldi, başkanın kendisiyle görüşeceğini söyledi. Ama o görüşme bir türlü gerçekleşmedi.
Bekledik, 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 bekledik. Ondan sonra dediler ki efendim işte şu anda müsait değil. Size bir telefon numarasını alalım. Biz sizi arayacağız. Sizi Saraçhane'ye davet edeceğiz. Bilmiyorum, bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.